Oyun açıldığından beri sunucu problemleri bitmek bilmiyor. İlk gün girdiğim kuyruk gece 2'de son buldu. Kore'de çoktan oturmuş diyebileceğimiz bir oyunu sanki yeniymiş gibi bu kadar problemli bir şekilde sunmak, üstelik satış rakamları da belliyken olacak iş değil. Ama işin içinde Amazon olunca şaşırtıcı da değil. Bunların yaşanacağını sıklıkla söylemiştim. Zaten birçoğunuzun da beklentisi bu yöndeydi. Çünkü dağıtımcının bu işte ne kadar dandik olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Ancak insan geçmişinden hiç mi ders almaz diye bir düşünüyor. Bana son yılların en kötü çıkışını yapan 3 tane MMORPG söyleyin. Ben bir şey demeyeceğim. Satın alanların sayısı belli olduğu halde böyle rezil bir manzara yaşanıyorsa yarın oyun herkese açıldığında ne yapacaklar merak ediyorum. İkide bir de sabrınız ve anlayışınız için teşekkür ederiz. Telafi edeceğiz deyip duruyorlar. Çok büyük telafi edecekler. Özür dileyip 1-2 Amitoi verecekler. Onların da tipi 3 aşağı 5 yukarı böyle olacak. Yapacağınız işinde dağıtacağınız amutonunda ta a**ına koyayım. Bir de düzelttik, kapasiteyi yükselttik falan diyorlar. Açacağınız kapasitenin de a**ına koyayım. Nasıl bir kapasite lan bu? Çok mu oyuncu vardı oyun her dakika çöküyor. Sanırsın milyonlar girmiş. Rakamlar kabak gibi ortada. PvP ve açık dünya etkinliklerindeki lag desen oyunun bütün keyfini kaçırıyor. Tamam, düzeltebilirler. Önünde sonunda işler yoluna girecektir fakat potansiyeline çok büyük bir darbe vurdu. Sayılar dibi gördükten sonra düzelmesinin bir yararı yok. Neyse, sabaha kadar sövsem ne ben rahatlarım ne de siz. Oyuna para harcamalı mıyız, ne almalıyız gibi sorular var. Paranız varsa Level Unlock ve Battle Pass. Bu ikisini alabilirsiniz. Toplam maliyet 1000 Lucent yani 20 dolar değerinde. Sadece birini alabiliyorsanız Level and Pass olanı tercih edebilirsiniz. Zira ondaki materyallerin belirgin bir katkısı var. Battle Pass'te de ufak tefek şeyler var ama diğeriyle kıyasladığımızda kozmetik odaklı gibi görünüyor. Bu arada Level and Pass olanı karakter başına bir defa satın alabiliyorsunuz. 1 ile 50 level arasındaki ödülleri kapsıyor. Özellikle de upgrade tarafında işinizi kolaylaştırır. Kısacası şu an için öyle büyük paralar harcamak zorunda değilsiniz. Hiç para harcamadan zindanlar, guild boss'lar ve açık dünya etkinlikleriyle büyük ölçüde baş edebilirsiniz. Kaldı ki pazarın oturması aylara mal olacaktır. Paranızı çarçur etmeyin çünkü fiyatlar ederinin çok üstünde. Buna değmez. Evet, erken erişimin durumu bu şekildeydi. Oyun güzel fakat yönetim berbat. Bunu başka türlü söylemenin bir yolu yok. Önemli bir gelişme olursa bilgilendiririm. Biraz yorum vardı, onlara bir bakayım. Geçmiş olsun dilekleriniz için sağ olun. Geçti sayılır. Ha, evet. Oyuna yüzme getirmişler. Çok büyük bir yenilik olmuş. Artık sadece yüzmek için gireriz. Bütün silahları denesem de hepsinde uzman olmadığım ve henüz dengelenmediği için şimdilik detaylı bir paylaşım yapmayacağım. Metalar hafiflesin, dengeler biraz değişsin, o zaman bakarız. Tam da bu solucanlar nerede bir süredir görünmüyorlar diyordum. Bir daha böyle bir yorum yapacak olursan araya bir noktalama işareti koy. Çünkü buradaki eğlence konusu gülüşünden daha çok güldüğün yerinmiş gibi anlaşılıyor. Biz en azından paramızla rezil olduk. Görüşürüz.